Beyceli Anadolu Lisesi olarak Evde Bilim Şenliği temalı danışman öğretmenlerimizin rehberliğinde ve öğrencilerimizin evde hazırlayıp sunacakları projelerine ait Bilim Şenliği açılışımızı proje yürütücümüz biyoloji öğretmeni Mine Beyazarslan ile birlikte gerçekleştireceğiz. Evde olmanın araştırmaya engel olmadığını yaptıkları bu projelerle kanıtlayan sevgili öğrencilerimizi kutluyorum. Bilime ilgi duyan, gençlik yetiştirmek amacıyla gerçekleştireceğimiz Evde Bilim Şenliğimizde biyoloji, matematik, coğrafya, edebiyat alanlarında olmak üzere 7 proje ile 9 öğrencimiz, 6 danışman öğretmenimizin rehberliğinde özverili çalışmaları sunulacaktır. Bu pandemi döneminde Evde Bilim Şenliğimizin hazırlanmasında emeği geçen, başta proje yürütücümüz olmak üzere danışman öğretmenlerimizi ve öğrencilerimizi tebrik ve teşekkür eder, sağlıcakla kalmanızı dilerim.
Bilimin önem kazandığı bu günlerde bilimin sadece akademik alanlarda değil her yerde yapılacağını Evde Bilim Şenliği Var etkinliğiyle görmüş olduk. Projenin her aşamasında bulunan ve desteklerini esirgemeyen okul müdürümüz Sayın Yıldız Akman'a, değerli öğretmen arkadaşlarıma ve sevgili öğrencilerime teşekkürlerimi sunarım.
Hayırlı olsun.
Arkadaşlar, bugün sizlere hazırladığım projemde su ayak izini anlatacağım. Su ayak izi tatlı su kaynaklarının bir göstergesidir. Su ayak izi yalnızca üretim ve tüketim için kullandığımız su değil, aynı zamanda dolaylı tükettiğimiz suların toplamıdır. Türkiye'de artan nüfusla birlikte suya olan talep artmaktadır. Artan taleple birlikte kullanım, israf ve bilinçsiz tüketim ortaya çıkmaktadır. Bilinçsiz tüketim arttıkça Türkiye'deki su azalmaktadır. Tasarruf etmeliyiz. Eğer tasarruf etmezsek tasarruf edebileceğimiz su dahi kalmayacaktır. Peki neler yapabiliriz? Basit gibi görünen ama önemli alışkanlıklarımız vardır. Örneğin duş sürelerimizi kısaltmak, musluğu gereksiz anlarda açık bırakmamak, yiyeceklerimizi daha itinalı yıkamak, temizlik yaparken, bulaşık yıkarken daha az su kullanmaktır. Bugün duştan bulaşığa alışkanlıklarımızı değiştirerek geleceğe suyun tükenmesine hep birlikte engel olmuş olacağız.
Projemizin amacı Akyatan Gölü'nü nasıl daha tanıtabilir hale getirmektir. Bunun için araştırmalar yaptım ve afişler hazırladım. Şimdi de size Akyatan Gölü ile ilgili bilgiler vereceğim. Akyatan Gölü, Seyhan ve Ceyhan nehirlerinin bulunduğu Çukurova Deltası'nda yer alan ülkemizin en büyük lagünüdür. Göl, Adana ilinin Karataş ilçesi sınırlarındadır. Akyatan Gölü ağaçlık alanıyla beraber toplam büyüklüğü 11.244 hektardır. Orman Bakanlığı tarafından da yaban hayatı koruma sahası olarak ilan edilmiştir. Lagün çevresi göçmen kuşlar için de çok önemlidir. Kafkasya'nın güneyinden inen göç yollarının burada bulunması binlerce kuş türünün de burada kışlamasına neden olmuştur. Kışlayan kuş türlerine örnek olarak da yaz ördeği, turna, samarmeke ve flamingoya örnek verebiliriz. Doğu Akdeniz'in de en zengin dalyanlarından birisidir. Gölde avlanan balık türleri kefal, çupra, yılan balığı ve karabalık örnektir. Lagünü kıyıdan ayıran şeritte ise yeşil deniz kaplumbağası ve kayak ve karataları görmek mümkündür.
Benim konum Adana'nın kaderine terk edilmiş tarihi yerlerinden biri olan Tepebağ. Bugün daha çok Tepebağ ve Kayalıbağ mahallelerinde ayakta kalabilmiş olan geleneksel Adana evleridir. Adana'nın tarihi kent kimliğinin en önemli parçalarından birini oluşturmaktadır. Adana nüfus yapısı bakımından çoğunlukla Türkmen ve Yörüklerden oluşmaktadır. 19. yüzyılın sonlarına doğru konar göçer yaşamışlardır. Bundan öncesine bakılacağı zaman Adana mimarisinin çok gelişmiş olduğu bariz ortadadır. Kerpiç evlerin yerlerini daha görkemli ve daha sağlam olan kagir karkaş sistemli 2-3 katlı konutlar almıştır. Tepebağ evlerinin yapısına bakacak olur isek, geleneksel Adana konutları yığma, ahşap ve karkaş sistemiyle inşa edilmiştir. Benim konum bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Ben ve iki arkadaşımla hazırladık. Projemizin amacı altın oranın doğadaki, sanattaki ve insan yüzündeki yerini araştırmak ve altın oranın güzellik, estetik ile bağlantısını göstermektir. Şimdi ben size doğadaki altın oranı anlatacağım. Altın oranın ne zaman bulunduğu tam olarak belli olmasa da tekrar ve tekrar keşfedildiği tahmin ediliyor. Doğada altın orana sıkça rastlanır ve doğanın, insanın daha estetik görünmesini sağlar.
Ben bu projemde altın oran ve yüz ilişkisini anlatacağım. Altın oran yüzdeki büyük organın küçük organa olan oranıdır. Benim bu projemdeki amacım altın oran kullanarak insan yüzünün güzelliğe yakınlığını bulma, kullandığım yöntem ve materyal ise Golden Ratio uygulaması. Bu uygulama analiz sonucunda yüz altın oranı için yaklaşık değerler verir. Evde olduğumuzdan dolayı bu uygulamayı ailemdeki kişilerde denedim ve analiz sonucunda yüzde üzerinden neye göre hesapladığını da göstererek bana yaklaşık değerler verdi.
Sanattaki altın oran. Amacımız altın oranın M.Ö. 400'lü yıllarda ünlü Yunan heykeltıraş Phidias tarafından kullanıldığı bilinmektedir. Ayrıca Rönesans dönemi tablolarında, sanatçılarında ve heykellerinde denge ve güzelliği elde etmek amacı için sıklıkla altın oranı kullanmışlardır. Ayrıca altın oran Leonardo da Vinci'nin ellerinde daha çok büyüleyici bir hal alır. Bitkiler, hayvanlar, insan anatomisi, estetik ve mimari gibi pek çok konuda yetkin olan Da Vinci'nin altın oranın doğanın hemen her noktasında görüldüğü bilir ve eserlerinde bu oranı ustalıkla kullanır.
Öncelikle hepinize merhaba. Bu videoda sizlere geliştirmiş olduğumuz TÜBİTAK projesi hakkında kısaca bilgi vermeye çalışacağım. İlk olarak projemizin amacı birçok insanın günlük hayatında olmazsa olmaz bir yere sahip olan telefonların batarya ömürlerini uzatmak ve günlük yaşantılarına kendilerinde yetebilecek makul bir seviyeye ulaştırmaktır. Hepimizin bildiği gibi günümüz şartlarında telefonları kablo ve elektrik yardımıyla şarj edebilmekteyiz. Bizim projemizde ise bu şarj sistemine ekstra olarak güneş panellerini entegre etmek olacaktır. Peki bu güneş panellerini nasıl entegre edebiliriz? İlk olarak telefonun ön ekran bölgesinin tamamıyla saydam olan güneş panelinin yanı sıra telefonun arka kısmında yer alan güneş panelleri sayesinde telefonumuzu günlük yaşantımız esnasında şarj edebilir ve kullanabiliriz. Videonun başında da belirttiğimiz gibi bu projenin iki amacı vardı. Bu amaçlardan birini sizlere sundum. Bir diğer amacı, yani batarya ömrünü uzatmak nasıl olacak? Herhangi bir günde telefonumuzu şarja taktığımızda voltajın değişiklik göstermesi ve telefonun şarjının dolması fakat hala elektriğe bağlı kalması gibi birçok sebepten dolayı telefon bataryaları zarar görmekte ve ömürleri azalmaktadır. Bizim projemizde yer alan güneş panelleri sayesinde telefonlarımızı herhangi bir şekilde şarja takmadan şarj edebilir ve kullanabiliriz. Projemiz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim.
Projemizin adı Parçalanmaz Duvar. Bizim buradaki amacımız deprem esnasında duvarların parçalanarak değil de tek parça halinde yıkılmasını sağlayarak can ve mal kaybını en aza indirmek olacak. Bizim buradaki yöntemimiz evlerin inşası sırasında duvarları tek parça halinde tutacak ve parçalanmasını önleyecek malzeme kullanarak deprem esnasında bir bütün halinde yıkılmasını sağlamak olacaktır. Ve insanların yaşam üçgeni sırasında zarar görmesini engellemektir. Bunun sonucunda duvarın tek parça halinde yıkılmasını sağlayarak parçalanarak yıkılmasından doğan azami zarar en aşağı inmiş olacaktır.
Arkadaşlar merhaba. Evde kaldığımız bu süreçte dersleri tekrar etmek amacıyla bir proje tasarladım. Projemin adı Halk Edebiyatı Şairleri Perdesi. Projemde geçen halk edebiyatı ise halkın anlayacağı sade bir dille yazılmış veya söylenmiş olan ürünlerdir. Projemde de halk edebiyatı şairlerini konu aldım. Projem iki yüzden oluşmaktadır. Ön yüzünde gösteriyorum. Şairin en güzel şiiri ve resmi yer almaktadır. Arka yüzünde de gösteriyorum. Şöyle kısaca hayatı yer almaktadır. Ödevim bu şekilde faydalı olduğunu düşünüyorum. Teşekkürler.